Bizim ligimizde hep güçlü santrforlar, kuvvetli oyuncular iş yaparlar. Bir vuruş özelliği var, yüksek top becerisi var. Yani attığı attırdığı goller var. Yani Dortmund'da çok Dortmund'u çok zor yakaladı. Çok geç yakaladı belki yaş olarak.
Evet.
Ama e, Alman liginde çıkışı ge- gecikmiş çok sayıda oyuncunun aslında uluslararası kimliğe bürünebildiğini gördük. Füllkrug'un da onların arasında sayılması gerektiğini e, düşünürüm. Alman milli takımda da bence daha fazla süreyi hak ettiğini gö- görüyorum. Açık bir şekilde, belirgin bir şekilde bu turnuvada. Yani Havertz bu kadar beklemektense Füllkrug'la çok daha rahat kazanabilirdi maçlarını Almanya.
Evet, kesin katılıyorum.
Yani e, Almanya'yı favori hale getiren bölümler, benim için hep favoriler arasındadır da, daha favori hale getiren bölümler Füllkrug'la oynadığı anlar. Böyle bakacak olursak eğer Fenerbahçe do- doğru bir oyuncuya gitmiş derim rahatlıkla. Gecikmiş bir şöhret Füllkrug'un şöhreti.